Yapalım be.
Hadi yapalım bugün şimdi.
E, Ömer, Emre abi ellerinden çinekop geç.
Tamamdır abi.
Emre abi ne kadar olsun?
Bir kilo yiyorum ya.
Zengin abi hoş geldin. Tamam efendim, ayaklarına sağlık, buyurun.
Yüz yirmi
Evet.
Bu sene palamut çok az. Ee, şu anda yedi yüz gram civarı gelen palamutlarımız altı yüz lira. Geçen sene bu boyuttaki palamutlar yetmiş beş lira ile yüz lira arasıydı. Şu an ince bir Karadeniz Sinop hamsimiz var. Orta boy Sinop Ayancık'tan geliyor. Ee, Karadeniz'de, Doğu Karadeniz tarafında hamsi azaldığı için şu anda e, Zonguldak tarafından, İğneada tarafından iri hamsiler geliyor. Onları iki yüz elli lira satıyoruz. Ee, Sinop tarafından gelen ince hamsileri yüz elli lira satıyoruz. Havalar bu sene geç soğudu. Havalar geç soğumasıyla beraber şu an hamsi yağlandı. Yani e, tam lezzetli kıvamına gelmeye başladı. O yüzden dolayı şu anda hamsi satışımız fazla. İstavrit bu aralar yüz elli iki yüz lira satılıyor. Sarı kanat istavrit. O da lezzetli olduğu için çok tüketiliyor. Ağustos, Eylül, Ekim aylarının vazgeçilmezi sardalya. Şu anda yani hamsi ile istavrite göre daha lezzetini biraz daha kaybettiği için sardalya satışımız azaldı. Tabii bununla beraber ins-, e, halkımız çeşit aramaya da başladı. Güzel çinekop satmaya başladık. Çinekoplarımız çok lezzetli. Tekir ve barbun satıyoruz. E, çocuklu olan ailelere kılçık istemezlerse kılçıksız mezgit satıyoruz. Tava fırın ızgara balığımız, çupra levrek satışımız çok güzel. E, çupra levrek satışımız da iyi. Dediğim gibi palamut bu sene az. E, geçen sene yetmiş beş lirayla yüz lira olan palamutlar şu anda dört yüz T L ile beş yüz T L arasında devam ediyor.
Suyu kaçtıysa iyiydi.